Resmi gazetede yayınlanan Cumhurbaşkanlığı kararnamesine göre belediyeler ve il özel idarenin genel bütçe vergisi ödeneklerinden aldığı paylardan belediye borçlarının kesintiye uğrayacağı duyuruldu.
Evet.
Akhisar Belediyesi'nin ve Akhisar Belediyesi'ne bağlı şirketlerin toplam borcu ne kadardır? Akhisar Belediyesi'nin toplam bütçesi nedir? Akhisar Belediyesi'nin toplam borcu nedir?
Şimdi Akhisar Belediyesi, çok teknik bir soru sordunuz. Öncelikle Akhisar Belediyesi'nin borcu yok SGK'ya. Şirketlerin borcu var. O az önce söylediğiniz genelge kanunlara aykırı bir genelge. Yani kesinlikle aslında normal şartlarda bir hukuk devleti yazsa böyle bir genelge yazamazlar. Çünkü özel bir şirketin borcunu belediyenin normal maaş hesabından kesemezsiniz. Hani ama kestiler işte, geçen hafta kestiler. Arkadaşlar AK Partilisinden, MHP'lisinden, CHP'lisinden her belediyenin SGK'ya borcu var. Az önce dediğim gibi ne yazık ki kamu bütçesinden bize gelen payın muhalif belediyelerin artmasından dolayı azaltıldığı için. Ama hiçbir iktidar partisi belediyesine işlem yapılmadı. Ama muhalif belediye sadece sanki muhalif belediyelerin borcu var gibi ki borcun yarısı iktidar partisinin, yarısı muhalif belediyelerin. Ki mesela bizim Yunus Emre Belediyesi, Şehzadeler Belediyesi, bunların hep çok ciddi SGK borçları var. Bize geçen dönem gene çok baskı yapıldı. Biz çok sesimizi çıkartmadık. Kendi o zaman da yapılandırdık, şey yaptık. O borçlar hiç bahsi bile geçmedi. Şehzadeler Belediyesi'nin SGK borcunun adı bile geçmedi AKP Belediyesi olduğu için. Ama CHP Belediyesi'nin borcu büyütüldü de büyütüldü. Laf sakız gibi konuşuldu. Hiç merak etmesinler. Biz o borçları da öderiz. Biz gereğini yaparız. Ha biz af ile ödemeyi tercih ederdik. 15 Ocak'ta gene af çıkartacaklar. Şaka gibi. Zaten 15 Ocak'ta <laughs> af çıkmadan önce bir an önce bizden parayı almak istiyor ki faiz daha çok alsınlar. Eski hikaye o. Çünkü bu ülke devamlı af ülkesi. Devamlı af çıkıyor. Vergi borçlarına, SGK borçlarına. Ama büyük şirketlere nedense dokunulmuyor. O büyük şirketlerin vergileri de affediliyor, KDV'leri de affediliyor, SGK borçları da affediliyor. O beşli çetenin çok güzel, her şeyi çok güzel gidiyor. Ama bu hizmet, şehrine hizmet yapmaya çalışan belediyeler olunca söz konusu, bir de işin içine CHP belediyeleri girince bir anda o borçlar büyütüldükçe, köpürtüldükçe köpürtülüyor. Şu anda ülkenin gündemi SGK borçları.